Selim Poyraz kanalı 2 hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tüm Lego ve Pokemon kartlarımı inceleyeceğim. Arkadaşlar neredeyse bir aydır falan video atmıyorduk. O sırada kanalımızın abonesi falan yükselmiş. 30 aboneye ulaşmışız. Şimdi 31 neyiz? 30 abone kutlaması Temmuz'un belki birinde falan çekilir. O zaman okulumuz tatil olacak. Daha sık sık video gelecek. Lütfen arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ne kadar yaparsanız o kadar fazla video gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir duyurum var. Arkadaşlar mesela böyle Lego falan kartlarını bakın görüyorsunuz arkadaşlarını. Bir de Pokemon'lardan böyle 70'lik, 40'lık, 20'likleri satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani bunları Google'dan araştırdığımda mesela 1 euro, 2 euroluk olan değerleri var arkadaşlar. Mesela bu 1 euro değeri arkadaşlar. Arkadaşlar sizce bunlardan yani bunun gibi olanların hepsini satmalı mıyım? Yani mesela bunun gibiler çok var. Arkaları böyle. Sizce satmalı mıyım? 1 euroluk değerleri var. Sizce satmalı mıyım? Yorumlara yazın. Pokemon'lardan da değersizler var. Pokemon'lardan bir tane okuttum arkadaşlar. Ona eğer bulabilirsem göstereceğim size. 81 euro değeri var. Onu satabilir miyim? Bilmiyorum. Umarım belki yaparım ya da belki onu 1-2 euroya satarım. Bilmiyorum arkadaşlar. Bakacağım. Şimdi onu arıyorum. Bu değil. 60'lık ve değeri 81 euro falan. Ben onu belki insanlara indirim yapar 20'ye bile satabilirim. Bilmiyorum. Yani çünkü kimse almaz burada. Ben satanı gördüm. Alanı hiç görmedim. Ha şu arkadaşlar. Değeri 81-82 euro. Evet arkadaşlar. Tüm Lego kartlarımı buraya dizdim. Hemen şimdi size tüm Lego Ninja Go seri kartlarımızı hemen gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Lego Ninja Go kartlarımız burada. Böyle gidiyorlar. Satmak istiyorum dediklerim bakın. Şunlar. Hepsinin değeri de 1 euro, 2 euro. Yani tüm, bir de ayağa kalkayım. Tüm Lego Ninja Go kartları böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Lego Ninja Go kartlarımız bu kadardı. Şimdi de kaç tane olduğunu bilmediğim Pokemon kartlarını geçeceğim arkadaşlar. Hemen sizinle Pokemon kartlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Pokemon kartlarımız burada. Bu kadar değil tabii ki. Hepsi bu kadar. Bunları da tanıtayım. Bu arada fazla fazla gelen yeni Pokemon kartlarım da var arkadaşlar. Onları da size söyleyeyim. Bir dakika hemen, hatta şimdi. Çok güzel bir Pokemon kartı da. He, diyordum ya arkadaşlar satmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bunun değeri 2018'de çıkmış bu kart. 2018'de 250 euroya satabilirmişim. Ama şimdi 2018'den olmadığımız için 20 euro değeri var. Sizce arkadaşlar, bunu arkadaşım hediye etti. Sizce bu Pokemon kartını satayım mı? Yorumlara lütfen yazın. Yorumlara altın Pokemon'u sat ya da satmayın yazın arkadaşlar. Yani çok güzel ama yani Poyraz'a hem arkadaşlar belki tablet ya da telefon almamız için bir şart olur. Bu arada arkadaşlar bu da yeni. Çok güzel. Bunu da satabilirim. Yani hangisini derseniz, mesela altını satmamı istiyorsanız söyleyin. Ya da o Legolarda demiştim ya böyle dandik satmayı düşündüklerimi. Yani Legolar diyorsanız dandik Legoları sat deyin. Pokemon'da altını ya da düşükleri diyorsanız Pokemon'lardan dandikleri sat deyin arkadaşlar yorumlarda. Hemen arkadaşlar sizlere tanıtayım. Bu arada artık okulda da öğretmenlerimiz ara sıra bize dağıtıyor. Yani şu kadar falan çanta getiriyorlar. Sizce arkadaşlar bunları nasıl yapayım? Hatta eğer yayınladığımda hemen yorumlar saat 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 olursa hemen yarın arkadaşlar belki video çekerken şey yapabilirim. Bunları satabiliriz Poyraz'da arkadaşlar. Siz derseniz yorumlarda arkadaşlar. Yorumlara yazın. Hemen şimdi sizlere bunları tanıtıyorum. Tekrar dediğim gibi Lego'daki dandikleri satmamı diyorsanız Lego dandikleri sat yazın. Pokemon dandiklerini sat diyorsanız Pokemon'daki dandikleri sat deyin. İkisinden de dandikleri satmamı istiyorsanız her ikisinden dandikleri satın deyin arkadaşlar. Hemen arkadaşlar Pokemon'larımıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, Pokemon'larımız da burada. Altın Pokemon. Bunlar da diğer Pokemon'larım arkadaşlar. Hepsini yakından da göstereyim. Belki yakından bakmak istersiniz.
Bunun değeri 2 euro. Buna da baktım. Bu arada arkadaşlar Pokemon'ların da Legoların da o kadardı. Arkadaşlar Legoları ya da Pokemon'ları satmamı isterseniz bir video daha çekeceğim. Eğer yorumlarda derseniz ki bu videonu satabilirsin dandikleri, saat saat dandikleri dersen hem belki Poyraz'ı tablet ya da telefon alırız, daha güzel olur. Arkadaşlar onların da yani böyle mesela nasıl diyeyim, bunun gibileri satacağım işte, 60'lıkları 70'likleri. Onların da hepsinin bir videosunu çekeceğim tabii ki. Arkadaşlar hemen şimdi bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizce satayım mı satmayayım mı? Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram adım 47 Selim Baba 47. Lütfen takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kart videolarında görüşmek üzere. 30 abone kutlaması yakında. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.